Ortaçağ, Türk ve İslam medeniyetinin altın çağı. İçinde Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin, Malazgirt komutanı Alparslan'ın, Melikşah'ın, Tuğrul ve Çağrı Beylerin, Kılıç Arslan ve Alaaddin Keykubatların, Osman ve Orhan Gazilerin, Yıldırım Beyazıtların ve İstanbul Fatihi Fatih Sultan Mehmet'in de bulunduğu Türk İslam medeniyetinin altın çağının adıdır Ortaçağ. İçinde Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün, Endülüs'ün, İstanbul'un fethinin ve daha birçok zaferlerimizin olduğu Türk İslam medeniyetinin altın çağının adıdır Ortaçağ. üç yüz elli yılında başlayıp otuz yıl süren kavimler göçü Orta Çağ'ın başlangıcı kabul edilir. bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte Ortaçağ sona erer ve yeni çağ başlar. Orta Çağ'ın en önemli olaylarından biri Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in peygamberliğini ilan etmesi ve İslamiyet'in doğuşudur. altı yüz otuz iki yılında vefat eden son peygamber, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ardından asr-ı saadet sona erdi ve dört halife dönemi başladı. Avrupa'nın karanlık çağı olarak tanımlanan Orta Çağ'da Türk İslam felsefesi altın çağını yaşadı. Orta Çağ'ın önemli Türk İslam bilim insanları Ali Kuşçu, Uluğ Bey, İbn Sina, El-Biruni, El-Cezeri, İbn Haldun, Cabir bin Hayyam, Harizmi, Farabi, Ömer Hayyam, Muhyiddin el-Mağribi, İmam-ı Gazali, Ahi Evran ve dünyaya yön veren daha birçok Türk İslam bilgini bu dönemde yaşamıştır. Orta Çağ'ın önemli dönüm noktaları: Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğumu, İslam dininin ilk ayetlerinin inmeye başlaması, Kudüs'ün fethedilmesi, Endülüs Emevi Devleti'nin kuruluşu, Pasinler Zaferi, Malazgirt Zaferi, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü yeniden fethetmesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu ve Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi. İçinde Türk İslam medeniyeti açısından birçok zaferin, birçok büyük İslam ve Türk aliminin bulunduğu İslam medeniyeti, Türk İslam medeniyeti açısından altın çağ olarak kabul edilen ama batılı bakış açısıyla Orta Çağ, karanlık çağ olarak adlandırılan çağ, Orta Çağ, Türk İslam medeniyetinin altın çağı.